Merhaba arkadaşlar, tek blok kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Yanımda Sinan var.
Şimdi arkadaşlar bakınız. Şimdi oğlum bu köylere ne meslek versek? Çok kafam karıştı ya.
Sen bizim yataklarımızı ne yaptın? Sen de mi?
Ha bende.
Ha iyi tamam.
Ne meslek versek bu köylere? Ne diyorsun kanka? Ne meslek verin? Hayır dur.
Kafana göre ya ben. Bak zümrütleri.
Ben bir tanesine şey kılıç. Kılıç değil de dur simit.
Aa köylü geldi içeri.
Ha yatakta yatacak. Aa hazır gelmişken kapatalım.
<laughs> Hemen bunu içeri alalım.
Bunu da al içeri, al içeri, al al al. Kanka şey yok lan. Şunları
Zümrütleri bak buraya koydum ha. O sandığın en altında bak.
ben bu lavuğu kapatıyorum. Şunu oğlum sandığın ne işi var burada ya? Tamam dışarıdan açarız o şeyleri.
Tamam sen ayarla bunu. Ben biraz daha kırmaya devam edeyim. Bu arada kürek var mı sende? Burada bir tane var da bu bitmiş yani.
Ya kardeşim yap bir tane kürek ya. Bu kadar da şu.
Kanka malzeme harcamak istemiyorum. Yoksa yaparım da yani malzeme hani.
Taş lan taş ne malzemesi? Şimdi.
<laughs>
Bir tane şunu şöyle şuradan aldıktan sonra.
Oo bir sürü creeper spawn olmuş şeyin ha orada.
Ya gördüm onları.
Kanka oraya acil ışıklandırmam lazım benim bu. Uyuyalım ya, bir uyusana. Uyuyabilir miyiz şu an? Benim yatağa da koyaydın.
<chuckles> Eve bak. <chuckles>
<laughs> Ev ev değil tımarhane.
Her şey birbirine girmiş. Nasıl ev bu ya? Tamam şimdi yatakları al. Ya yatakları gel şu dışarı bir yere koy ya. Öf sıkıştı buraları.
Tamam.
Tamam bu da burada. Nasıl bir şey yap? Şimdi buna ne versek? Bir tane simit.
Kanka şey lazım bana, yayı ver de creeper'ları aşağı düşürmemiz lazım. Yaklaşmak istemiyorum ya, ya da
Matematik 7 tane ok var.
sonsuzluk basmadın mı? Ha doğru, şey yok ya. Tamam gitme gitme, patlatırsın patlatırsın. Kanka
Hayır hayır ay aha, hiç kanka hiç güzel olmadı.
başımıza bela alacak geliyor ya.
Hiç güzel olmadı, hiç güzel olmadı.
Tamam patlatırsın bak, uzak dur uzak dur. Oraya gitme, çıkmaz orası. Heh, tamam. Tamam ben onları halledeceğim ya, tamam o bende.
Bırak bırak onları sal boş ver. Bak patlatırsın. Bak patlatırsın.
Sen bana güvenmiyor musun? Seyret bak, sadece sus ve izle. Lan dur!
<chuckles>
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben düşüyordum.
Bak. <chuckles> Bak şimdi bak.
Korktum ya.
Bak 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 izliyor musun? Bak.
İzliyorum izliyorum. Hadi sen de git aşağı.
Aa, çok iyiydi. Şuraları ışıklandır. Seri.
Aynen ben oralara hemen meşaleli bir şeyler yapacağım.
Ben bunu ışıklandırayım, ben şey yapıyorum. Şimdi ne yapacaktım? Bir dakika. Tamam aklıma geldi. Şimdi bir tane demirci lan. Buna ben tuğla yapacağım abi.
Tamam.
Ver bir tane demirci masası. Demirci. İki tane şey, iki tane demir. Demirler nerede lan? Ha burada. İki tane demirimiz kalmış zaten. Tamam ona da demirci masası yapıyoruz mecbur. Bir tane demirci masası yaptım. Ben buna bu mesleği veriyorum tamam mı şimdi?
Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya yapıştır. 1, 2.
Ya al işte ya.
Ne oldu lan?
Oğlum çıksana, vurdum. Ya Kamil'e vurdum. Zam yaptı her şey. Lan bir çık bir çık, şunu kıracağım.
<laughs> Zam mı yap?
Vurdum, vurdum yanlışlıkla, her şeye zam yaptı işte.
<laughs>
Ben de bundan korkuyorum. Şunu kır, şunu kır.
Tamam.
Elmas, el. Oo, oo, neler yaptın öyle ya? Krala bak ya.
Buralara hep meşale koyacağım şimdi. Aydınlanacak işte. 1 2. Dur lan, ittireceğiz birbirimizi. Git şuradan, korkuyorum ben senden. Aa yanlış koydum bak.
Ne?
La ittirme ittirme, git şuradan. Ben kendimi güvenceye alayım da.
Şekil oldu ha.
Güzel oldu değil mi? Aa bak yapma çocuk, ölüyorum lan. 3.5 4.5 bir şeyler var.
<chuckles>
Kalp var. Bırak beni.
Ayının üstüne bindim. Ha binemedim. Bak biniyorum. Bak bineceğim şimdi bak.
Bin bakayım. Aa zümrüt çıkmış.
Ha kır diye sana bıraktım. Ben de şey yok çünkü.
Güzel. Şimdi biraz yemek yiyeyim ben. O ne lan? Blaze sesi mi duydum ben?
Aa Monster Party'ye şey olun diyor.
Aa bir şey çıktı, bir şey çıktı. Eve gel, eve eve.
Aa! Kırar oğlum bunları evi.
Çıkıyor kanka, bekle ben açım şu an, bir yemek yiyeyim kendime geleyim, bekle.
Bende set var. Ben önden giriyorum.
Tamam ama bak ben şu an şeyim, ben kapattım kapıyı ha. Gel gel içeri gir içeri.
Lan.
Tamam bekle bak, beni bekle ya, bir sakin ol. Acele etme. Bir canım çoğalsın bir dur. Kalkanımı alayım. Oy o ses ne lan, korktum. Tamam mıyız?
Ya arkadan mı dolansak ne yapsak acaba?
Dur şu an. Kanka şu an ölürüz gibi. Açarsan içeri girerse ölürüz bak.
Bende.
Tamam hallet o zaman. Şimdi 10 tane zümrütümüz oldu.
Bunları hallettik bu arada, farkındasın değil mi? Aa, bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Gel lan buraya. Monster Guard. Hoppa, hoppa. Oh yeah. Kanka bende de 2 tane zümrüt var ha. Al şeyi, bir tane daha sonsuzluk alalım.
Tamam 10 tane de burada var. Gel gel, 10 tane de sandıkta var.
Bir tane daha sonsuzluk alalım da basamıyoruz ki. Örs lazım ya. Nasıl yapacak? Alayım ben bir tane daha sonsuzluk koyayım oraya.
Yaparız yaparız. Burada 5 tane demir var bu arada.
Al bir tane daha sonsuzluğu koydum oraya ama şey yok bende işte.
Tamam ayarlarız ayarlarız. Yavaş yavaş. Şimdi ben ne yapacaktım ya, unuttum.
Şöyle şurada. Güzeldi bak. Bak bunlara karşı koyabildik bak, ölmedik gördün mü? Benim balta kırılacak ama.
Benim balta da gidici bu arada zaten. Sen kırıyorsun zaten baltayla da.
Ol senin baltayı da bana ver.
Gitti ama al.
Bir tane daha köylü çıktı. Şu köylüyü de al.
Attım şeyin üstünde bak. Onu şimdi içeri alamam, o geçsin birazcık.
Tamam, şu köylüyü de alalım. Yaratık çıkarsa öldür bunu ama.
Ya bir sürü köylümüz var, yoruldum artık.
Kanka bunu da alıp bunlarla ticaret yapacağız da ben de yoruldum ya. <chuckles> Ne yalan söyleyeyim, ben de yoruldum.
Çıkmaz. Çıkmaz diye ümit ederek. <laughs> Yaratık çıkmaz ya.
Çok kasmışsın ama çok çıkmış. Neyse gece olunca uyumaya gider zaten bu lavuk.
Aha bir şey çıktı. Ha.
Çık lan buradan. Git lan buradan. Git lan buradan. Ya, ne veriyor ki bu?
<laughs>
Çek mi çek benim hiçbir işime yaramaz abi, git ya. Zümrüt de bir şey veriyor aslında ama.
Kemikmiş. Kemik falan veriyor içinde.
Köylü çık önümden bak vuracağım Aha çıktı.
Şu.
Arkanda lan dur.
Bir tane aşağı. Tamam. Köylü nerede?
Temiz. Burada burada. Sıkıntı yok.
Kamil'e bak. Çıkacağız, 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 çıkacağız.
Aa zümrüt.
Ya benim her şey kırıldı. Neyse kırılsın bekle.
Bayağı zümrütümüz oldu ha.
Bu gitti abi. İki balta kırılacak birazdan.
Eşek mi?
Aa, ay, sönmez iz olan eşeğin üstünde.
Ya. <laughs>
Niye öyle?
Çok komik. Burada da Sinan Koçeli yazıyor. Aa niye öyle?
<laughs> Çok komik. <laughs>
<laughs>
Bende şey kalmadı. Bir dakika ya. Şunu at aşağı. Ben bir şey yapıp geliyorum. Bir tane balta yapıp geliyor oraya. Geliyor oraya.
Bende balta yok ya. Baltayı yapıp şu sandığı bir temizle şuradan.
Vereyim mi?
Gel gel.
Vereyim mi?
Bana da yap hatta ya, aynen iyi olur.
Tamam. Bir tane de kendime. Al.
Bir.
Şık şık şık. Hadi bende şey yok hadi. Bende kazma yok, kazma yok.
Tamam tamam. Aa şey kırıldı bu arada benim taş.
Kazma mı?
He.
Bekle bekle, onda şey yapma. Aa! Oh yes. Hemen elma gömüyoruz. Elmaların hepsini bitirmiş ki.
Bana bir taştan yap gelsen ben biraz daha ilerleyeyim. Ne oluyor lan? Oo tarla bayağı olmuş. Sömürüyor hemen.
Olmuş da bakan yok.
<laughs> Tarlamız olmuş da çiftçimiz yok ki.
Yatıyor millet, yatıyor hep. Mor şeyler, maviler bayağı güzel oldu maviler.
Şunu bir çıkarayım da ekran güzel gözüksün.
Aşıksın. Sen aşıksın arkada. Aa, köylü buraya geldi. Tam köylü buraya geldi. Kapat. Tamam sen burada takıl.
Tarlada çiftçimiz olsun o bizim çiftçi, mesleği çiftçi.
Tarladayım bebeğim. Tarladayım. Tarlada tarla.
Dur bakayım kaç tane demir oldu.
Tarla abla.
2 de burada. Sandıkta da var.
Ne haber lan? Al. Fakir. Al.
Gel. Ne? At. Oo. <laughs> Fırıncı olmuşsun görmeyeli.
Kral kel. Tarla. Tarlacıyım. Tarla, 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 tarla.
Kanka bir taştan kazma falan yani demir ya taş yap ya taş. Aha. Lan lan. Anam ölüyor. Yarım kalp. Kaç?
Oha oha şey. Kaç kaç kaç.
Bir buçuk kalbim vardı. Kanka çok güçlü, dikkat et.
Baskın geliyor. Baskın geliyor. Ha! Oğlum baskın geliyor, sıçtık. Baskın geliyor, öldük, ben söyleyeyim. Tamam, serinin sonuna geldik arkadaşlar.
<laughs> Dur dur.
Seri bu kadardı. Ciddi söylüyorum, öldük lan.
Dur dur tamam canım çoğalsın bir dur. Korkuyorum şu an.
Yok götüremeyiz bunu, ben söyleyeyim. Dürüst ve net bir şekilde söylüyorum yani.
Set sende yani, sen yapacaksın.
Uğursuz sancak bana gelmiş. Git lan buradan. Al işte.
Arkanda.
Oo le le le.
Lan.
Aa!
Tamam. Dur sakin, canım çoğalsın, bekle.
Oğlum çok vuruyor lan.
Evet benim bir anda canım gitti. Setimde yok ya. Kanka orada sıkıntılar yaşatıyorlar.
Oo. Köylüye dalıyorlar, köylüye dalıyorlar, köylüye dalıyorlar, köylüye dalıyorlar.
Geldim geldim, ben de geldim.
Kanka, ölüyorum ben. Tamam çok güzel birbirlerine vuruyorlar bunlar.
Dur ben kalkanımı takayım ya. Ben kalkanım.
Çok güzel birbirlerine döndüler, birbirlerine döndü Kamiller. Onlar birbirlerine döndü. Dur şurada biraz şey yapayım.
Kanka öldürdüm.
Net öldük ya, söyleyeyim.
Temiz.
Net öldük biz söyleyeyim.
Yani yok be, bence iyi toparlıyoruz şu an.
Görürsün birazdan. Oğlum devasa şeyler geliyor lan.
Aa yukarıdan düştü.
Öldü.
Woohoo!
Gel gel buraya gel, buraya gel. Ama evi kırlar söyleyeyim.
Aa! İçeri girdi.
Ah.
Abi kafama vurdu.
Ha köylülere geldiler biliyor musun? Bize gelmediler bunlar. Köylüleri istiyorlar. Verelim köylülere. Verelim köylülere gitsinler.
Hayır ya.
Verelim köylülere gitsinler. <chuckles>
<laughs> Kanka benim şu an elmas kılıcım yok ya.
Oo bak bak neredeler. Bak bak neredeler. Şş.
Nerede?
Gel gel bunları aşağı atalım orada. Gel gel çabuk çabuk çabuk. Çabuk gel çabuk gel.
Okun yok mu? Ya.
Çabuk gel. Gel gel. Okla gitmiyorlar. Gel gel. Gel gel.
Tamam tamam, sudan git düşür. Ben yumrukla seni ileri ittireyim mi?
Çok güzel. Yok dur dur. Gel gel. Tamam tamam ben bunları ittiririm böyle. Kanka dur. Şu Kamil'i de ittir.
Tamam düştü.
Tamam tamam çok güzel. 2 tane kaldı. Onlar nerede?
Nerede?
Ha, bitti. Bir tane kaldı. Tamam bitti. Gel bu. Aa oldu. Oldu tamam hepsi olmuyormuş. Tamam. Tüm leveller gelmiyormuş. Köyün kahramanı. Şimdi ucuzlattı bu şeyler. Ucuza alacağız. Elmas kazma da mı gitmiş?
Aa o da bendeydi değil mi? O da gitmiş o zaman.
Ha hiç elmas yok. Ha 3 tane elmasımız varmış. Tamam bir tane daha yapayım elmas.
Kanka ya elmaslar şu an çok boşa gidiyor. Ama orada benim ya ama bak işte set lazım bana, ölüyorum aga. Adam iki vuruyor ölüyorum, ben ne yapayım ki?
Bana da 2 vuruyor öyle bu arada. <chuckles> Sen tek yesem tamam diyecektim de 2 vuruyorsa bana da 2 vuruyor. Haberin olsun.
Neyse sinir oldum ya. Hadi. Bu bölümü o zaman burada bitireyim. Diğer bölümde artık ben de yavaştan set yapmaya başlayacağım. Yardımcı olursun bana diye düşünüyorum.
İnşallah ya bakalım hadi.
Demirler bana gelecek ona göre. O zaman arkadaşlar <laughs> videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.